Merhaba sevgili öğrencilerim. üçüncü sınıf matematik dersi olayların oluş süreleri ile ilgili problemleri birlikte yapmaya çalışalım. Sevgili öğrenciler, zaman ölçüleriyle ilgili olaylar hangi süre içerisinde olmuş, ne zaman başlıyor, ne zaman bitiyor tarzında sorular karşımıza çıkacak. Sevgili öğrencilerim, ders sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayalım. İlk sorudan başlayacağım. İlköğretim nokta com, ders tekrar nokta com bana ait olan internet adresleri. Buradan da yine konu anlatım, soru çözüm, ders videolarını takip edebilirsiniz. Esmalara saat sekiz yirmide oturmaya gelen misafirler iki saat yirmi beş dakika oturmuşlardır. Buna göre misafirler saat kaçta evden ayrılmışlardır diyor. Sevgili öğrenciler, burada başlangıç saatimiz sekiz yirmi. sıfır sekiz yirminin üzerine ben iki saat yirmi beş dakika eklemem gerekiyor. iki saat yirmi beş dakikayı hemen ekleyelim. beş sıfır daha beş eder, iki iki daha dört eder, nokta sekiz iki daha da on eder. Misafirler evden on kırk beşte ayrılmaları gerekiyor. Doğru cevabım B seçeneği. Bir diğer sorumuz, Cumhuriyet İlkokulu'nda okuyan İsmail saat sıfır üç kırkta okuldan çıkmakta ve saat dört on beşte eve varmaktadır. Buna göre İsmail'in yolculuğu kaç dakika sürmektedir diyor bize. Sevgili öğrenciler, iki zaman arasındaki farkı istiyor bizden. dört on beş ile üç kırk arasındaki farkı istiyor. Zaten üç tane farklı soru tarzı var burada. Birincisi işte bir saat verir, onun üzerine belirli bir saati zamanı eklememizi ister. iki saat zaman arasındaki farkı verir ya da bitiş saatini verir, ne kadar oyalandığını verir ve başlangıç saatini bizden isteyebilir. Baktığım zaman sıfır dört on beşten burada iki zaman arasındaki farkı almam gerekiyor. üç kırkı çıkartmam gerekiyor. Yalnız buradaki çıkartmaya lütfen dikkat edelim. Şimdi on beşten kırk çıkmaz. Mesela e, onlukları bozduğumuz zaman komşudan bir tane onluk alıyorduk ya. Bunun komşusu saat. Bir tane saat alalım, onda üç tane saat kalsın. Biliyorsun ki bir saat altmış dakika. Bu bilgiye çok ihtiyacımız olacak bu soruda. bir saat altmış dakika, burada da on beş dakika var. Üzerine eklersem yetmiş beş dakika. Çıkmadığı zaman komşudan bir saat al ve bunu altmış dakika olarak dakika kısmına ekleyebilirsin. yetmiş beşten kırkı çıkardım, otuz beş kalır. üçten üç çıkarsa sıfır kalır. Baktığım zaman otuz beş dakika sürmektedir. Doğru cevabım A seçeneği. Sevgili öğrenciler, özel matematik derslerimiz ücretli olup okulda anlatılan konularla birebir gitmektedir. beş, altı, yedi ve sekiz sınıflarda dilerseniz grup, dilerseniz birebir derslerimize katılabilirsiniz. bir, iki, üç, dört olan ilkokul seviyesinde tüm derslerden birebir derslerimiz mevcuttur. dokuz, on, on bir ve on ikinci sınıflar lise grubu birebir matematik derslerimiz mevcuttur. Dilerseniz sizi yazılıya da hazırlayabiliyoruz sevgili öğrenciler. Bizi beş yüz yedi iki yüz on beş yirmi altı elli sekiz numaralı telefondan da arayarak ayrıntılı bilgi edinebilirsiniz.
Bir diğer sorumuzun iki tane seçeneği var sevgili öğrenciler. İkisini de sırayla yapmaya çalışalım. Okuldan saat on dört kırkta çıkan Asude kırk dakikada ödevlerini bitirmekte ve ödevlerini bitirdikten sonra arkadaşı Melike ile saat on altı kırk beşe kadar oyun oynamaktadır. Asude ödevlerini saat kaçta bitirmektedir diyor. Bakalım on dört kırkta e, okuldan çıkmış sevgili öğrencim ve kırk dakikada ödevlerini bitirmekte. on dört kırkın üzerine kırk ekleyeceğim. Buradaki toplamaya lütfen dikkat edelim sevgili öğrencilerim. Bir şey göstereceğim. Önemli bir şey hem de. kırk kırk daha seksen eder, dakikayı topladım. Tamam mı? on dördü de aşağı indirdim. Şimdi biri sana saat sorarsa sen şunu dersin. iki elli dokuz geçiyor. iki altmış, iki altmış bir veya altmıştan daha büyük bir sayı söyleyemezsin sevgili öğrencim. Gülerler sana. Çünkü bir saat altmış dakikadır. Yani senin iki altmış geçiyor dediğin saat aslında üçtür. Ne yapmam gerekiyor peki? on dört seksen diye bir saatimiz yok bizim. Bu seksen bir saatten fazla bir zaman dilimi olarak karşımıza çıkıyor. İçerisinden altmış dakikamızı alalım. Geriye bunda yirmi dakika kalsın. Aldığımız altmış saati bir saat olarak on dördün üzerine eklersek on beş yirmi olarak karşımıza çıktı. Doğru cevabım B seçeneğidir. Bir diğeri yine bu soruyla ilgili. Asude Melike ile ne kadar oynamaktadır diyor. Melike ile e, saat on altı kırk beşe kadar oynamaktadır diyor. Yani on beş yirmide ödevini bitirmiş. Daha sonra on altı kırk beşe kadar oyun oynamışlar. İki zaman arasındaki farkla bunu bulabilirim. on altı kırk beşten hemen on beş yirmiyi çıkartıyorum. Çünkü on beş yirmide ödevlerinden sonra başlıyorlar oyun oynamaya. on altı kırk beşe kadar sürüyor bu oyun. Çıkartarak sonuca ulaşacağım. beşten sıfır çıkarsa beş kalır. dörtten iki çıkarsa iki kalır. Noktayı da indirdim. on altıdan on beş çıkarsa bir kalır. bir saat yirmi beş dakika. Doğru cevabım B seçeneği olur. Bir diğer sorumuz Arda okuldan on iki onda öğle yemeğine çıkmakta ve öğle arası elli beş dakika sürmektedir. Öğleden sonraki okulun çıkış zili ise saat on dört otuzda çalmaktadır diyor. Okulun öğle yemeğinden dönüş zili kaçta çalmaktadır? Yine iki tane sorumuz var burada. Bakalım hemen sevgili öğrenciler. Okulun öğle yemeğinden dönüş zili, bakın diyor ki on iki onda öğle yemeğine çıkmakta ve öğle arası elli beş dakika sürmektedir. Öğleden sonra ise okulun çıkış zili ise saat on dört otuzda çalmaktadır diyor. Bakalım hemen sevgili öğrenciler. A seçeneği için söylüyorum. on iki on öğle yemeğine çıkıyor ve elli beş dakika sürüyor. on iki onun üzerine elli beş dakika ekleyerek sonuca ulaşabilirim. Aynı daha demin yaptığımız burada da karşımıza çıkıyor. beş sıfır daha beş eder. beş bir daha da altı eder. Noktayı koyduk. on ikiyi de aşağı indirdik. on iki altmış beş geçe diye bir zaman yok. Bunun içerisinden e, bir saatlik dilimi almam gerekiyor. Çünkü on iki altmış beş geçiyor diye bir zaman dilimi yok sevgili öğrencim. altmışı çıkartıyorum. Geriye beş kalıyor. Çıkarttım altmış dakika. Bunu ben saat olarak bir e, saatleri bir olarak ekliyorum. on iki bir daha da on üç eder. on üç sıfır beşte dönüş zili çalmaktadır. Peki B seçeneği var yine bu soruyla ilgili. Arda öğleden sonra ne kadar zaman eğitim görmektedir? on üç sıfır beşte başlamış öğleden sonraki okul ve on dört otuzda çalmaktadır. O zaman iki zaman arasındaki farkı alalım. on dört otuzdan on üç sıfır beşi çıkartacağım hemen. E, sıfırdan beş çıkmaz ya da şöyle yapabilirsin. otuzdan beş çıkarsa yirmi beş kalır değil mi? Noktayı koydum. on dörtten de on üç çıkarsa bir kalır. bir saat yirmi beş dakika. Hocamız herhalde buradaki seçeneği yanlış yazdı diye düşünüyorum. iki saat yirmi beş dakikayı. O zaman şunu bir saat olarak düşünelim. Çünkü cevabımız bu. bir saat yirmi beş dakika olması gerekiyor. Doğru cevaba bir saat yirmi beş dakika A seçeneği diyebiliriz. beş numaralı sorumuz Ceyda saat kaçta yemeğini yiyecektir? Yemek yirmi beş dakika sonra hazır olacaktır. Duvar saati de burada sevgili öğrenciler. yedi on beş değil mi? yedi on beş. Bir de buradaki saatlere bakarsan öğleden sonraki bir saati gösteriyor. bir. Öncelikle duvar saati yedi on beş ya. Bunun üzerine on iki ekleyerek öğleden sonraki saati belirleyelim. on iki yedi daha on dokuz eder. Buradaki on beşi de indirdim. on dokuz on beş akşamüstü saatleri ve yemek yirmi beş dakika sonra hazır oluyormuş. on dokuz on beşin üzerine yirmi beşi ekleyerek sonuca ulaşabilirim. beş beş daha onun sıfırı elde var bir, iki bir üç bir de elde dört eder. Çocuklar buradan gelen eldeyi on dokuzun üzerine ekleyemezsin, unutma. Tamam mı? Sadece dakika kısmında bunu yapabilirsin. on dokuzu da direkt aşağı indirdim. on dokuz kırk doğru cevabım B seçeneği. Buradaki sorumuza bakacak olursak Sinem'in servisi saat kaçta gelecektir diyor. Servisim on beş dakika sonra gelir. Yine buradaki saatlere bakıyorum. Öğleden önceki bir saati söylüyor. yedi on beş direkt üzerine on beş eklememe de on iki eklememe de gerek yok. on beş dakika sonra geliyorsa yedi on beşin üzerine on beş dakika ekliyorum. beş beş onun sıfır elde var bir, bir bir iki bir de elde üç eder. Noktayı koydum. yediyi de aşağı indirdim. Servisi yedi otuzda gelecek olur. Cevap B seçeneği. Günay Faruk okuldan çıktıktan sonra tarlaya babasına yardım etmeye gitmiş ve saat on altı on beşte işlerini bitirerek traktöre binerek saat on sekizde eve gelmişlerdir. Buna göre tarla ile ev arası traktörle ne kadar sürmektedir diyor. on altı on beşte başlıyor yolculuklar, on sekizde bitiyor sevgili öğrencilerim. İki zaman arasındaki farkı alacağız. Burada değişik bir çıkarma işlemi var, dikkat edelim. on sekizden on altı on beşi çıkartıyorum. Baktığım zaman dakika kısmında sıfırdan on beş çıkıyor mu? Yok. Komşudan bir saat alacağım. on sekiz tane saat var. Onda bana birini versin ve on yedi saat kalsın kendisinde. Biliyorsun ki bir saat altmış dakikadır sevgili öğrenci.
O zaman aldığımız bir saati dakika kısmına altmış olarak ekliyoruz. altmışı ekledik. Sonra işte sıfırdan beş çıkmaz. onlu kaldık. Burada beş kaldı. Burası on oldu. ondan beş çıkarsa beş kalır. beşten bir çıkarsa dört kalır. Noktayı ekledik. on yediden on altıyı çıkartırsam da bir olur. bir saat kırk beş dakika. Doğru cevabım C seçeneği olarak karşımıza çıkar. Bir de çocuklar burada eğer seçenekli bir soruysa tamamlama yöntemiyle e, yararlanabilirsiniz. on altı on beşi tamamlayacağım. Neye tamamlayacağım? on sekize kadar tamamlamam isteniyor. Mesela on altı on beşin üzerine ben hani bir sonraki saat nedir? on yedi. kırk beş dakika eklersem saat kaç olur? on yedi sıfır sıfır olur. Ben onun üzerine de bir saat eklersem on yedi ne olur? on sekiz sıfır sıfır olur. bir saat ekledim, kırk beş dakika ekledim. Yani ben bir saat kırk beş dakika ekledim. Bu şekilde de C seçeneğini bulabilirsin. Ve bir diğer sorumuz Tuna'nın bindiği İzmir'den saat on üç yirmi beşte kalkan otobüs saat on beş ellide Aydın'a varmıştır. Buna göre Tuna'nın otobüs yolculuğu ne kadar sürmüştür diyor bize. Bakalım. on üç yirmi beşte başlıyor, on beş ellide bitiyor sevgili öğrenciler. İki zaman arasındaki farkı bulacağız. on beş elliden on üç yirmi beşi çıkartarak tabii ki. Sıfırdan beş çıkmaz, onlu kaldım, dört kaldı, burası on oldu. ondan beş çıkarsa beş kalır. dörtten iki çıkarsa iki kalır. Noktayı ekledim. on beşten de on üç çıkarsa iki kalır. iki saat yirmi beş dakika. Cevabım A seçeneğidir. Bir diğer sorumuz hafta sonu deneme sınavına giren Nisanur'un sınavı dokuz kırkta başlamış ve on bir on beşte bitmiştir. Buna göre Nisanur'un sınavı ne kadar sürmüştür? İki zaman arasındaki farkı alacağım. Son olan zaman on bir on beşten ilk olan zaman dokuz kırkı çıkartmam gerekiyor. Dikkat et, dakika kısmında on beşten kırk çıkmaz. Komşuya git bir tane saat al. on bir saati var, onda kalır on saat. Biliyorsun ki bir saat eşittir altmış dakika. Doğru mu? altmışı gel buraya on beşin üzerine ekle, yetmiş beş dakika olur. beşten sıfır çıkarsa beş kalır, yediden dört çıkarsa üç kalır. Noktayı da getirdim. Noktanın buradaki görevi dakika ve saati birbirinden ayırmak. ondan da dokuzu çıkardım. bir kalır, bir saat otuz beş dakika. Doğru cevabım C seçeneğidir. Bir diğer sorumuz Halil Can ve babası cumartesi günü saat on on beşte Marmara Gölü'nde balık tutmaya gitmişler ve balıklarını tutarak üç saat kırk beş dakika sonra eve dönmüşlerdir. Buna göre Halil Can ve babası eve saat kaçta dönmüşlerdir? on on beşte başlıyor balık tutma işi ve üç saat kırk beş dakika sürüyor sevgili öğrencim. Toplayarak kaçta bittiğini ya da eve döndüklerini bulabilirim. beş beş daha onun sıfırı, elde var bir, dört bir daha beş eder, bir de elde altı. Kenarda kalsın, on ile de üçün toplamı on üç eder. on üç altmış, on üçü altmış geçe diye bir saat yok. altmış geçe, altmış dakika zaten bir saattir.
Yani şu gördüğüm bir saat. O zaman ben bunu bir saat olarak on üçün üzerine eklemem gerekiyor. Eklersem yanında da hiçbir şey kalmaz değil mi? on dört sıfır sıfır olur. Doğru cevabım B seçeneğidir. Dersimiz sona erdi. Ders sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, sürekli dersleri eklediğimiz için bunlardan haberdar olmak için abone olmayı lütfen unutmayalım. Bütün herkese başarılar diliyorum.